Arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ta Just Build oynuyoruz arkadaşlar. Just Build'in ne olduğunu bilmeyenler için ben de bilmiyorum. Şimdi girip bakacağız. Orada girdiğimiz zaman size açıklarım zaten. Videoya bir like atmayı, bir de abone olursanız çok memnunum arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar bir tane tema veriyorlar bize. Onu yapmaya çalışacağız da ben hemen ayarlara girmem lazım. Ayarlar ayarlar. Hocam çok hızlı olmam lazım. Dokunma. Kumanda kodlarını kapat. Okey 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 hocam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Kanka ben kediye bak.
Kedi mi? Benim geçen de kedim çok snake yılan. Tıs.
Yılan geldi.
Herkes tek arkadaşlar bu arada hemen yılan nasıl bir renkte yılan olur? Yeşil. Yanlış mıyım Atacan? Sen hiç mavi yılan gördün mü?
Görmedim de kanka tam da yeşil olmaz yılan be.
Hayır hayır, yılanlar yeşil olur Atacan. Gerçek yılanlar yeşil olur. Sen hiç gerçek yılan görmediğin için bilmezsin.
Gerçekten görmedim. Beni yılan sokuyor oğlum, sen ne diyorsun ama?
Sağ yılan sokuyorsa o bizim sorunumuz değil Atacan. Hemen şöyle arkadaşlar.
Ay.
O kıvrımı bir yer. Bu arada yılan dediğin nedir ki yani Atacan?
Ben siyah yünü bulamadım ben.
Siyah yılan yapıyor adam. Arkadaşlar bu arada kafamda hiçbir fikir. Yılan ne amına? Tövbe estağfurullah. Şimdi hocam. Tamam, sıkıntı yok. Yılanın başı siyah olur arkadaşlar. Hemen siyah yünümüzü de alalım.
Siyah mı oluyor ya?
O zaman yılanın başı siyah olur. O zaman ben neyden yapacağım Atacan?
Evet.
Maviden. Siz hiç mavi yılan gördünüz mü arkadaşlar? Ya.
Bu arada şu komutları öğretmemiz gerek bizim acil ya. Yorumları yazsınlar. Bilenler varsa.
Arkadaşlar yorumda eğer yerleri fil komutu mu deniyor ona? Tam olarak ne dendiğini bilmiyorum ama.
Yer değiştirme komutu yani işte.
Yani öyle bir komut biliyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. Çünkü cidden çok işimize yarıyor ve biz kullanamıyoruz maalesef. Yılanın gözleri oluyor Atacan. Bu arada ben bok gibi yapıyorum Atacan.
<laughs> Ben de diyecektim tam olarak çok kötü yapıyorum diye.
Siyah terakotadan yılan gözlerini yapıyorum.
Ya yılan ya nasıl? En fazla yılan nasıl yapılabilir ki? Yani bir insan yılan yani anlatabiliyor muyum? Ne yapılabilir en fazla?
Dil yani hocam, yılanın dili olur. Yanlış mıyım? Kırmızı.
Doğru söylüyorsun, çok doğru söylüyorsun.
Siz hiç dili olup da yalamayan yılan gördünüz mü?
Nasıl yapacağım?
Görmediniz. Yılanın dili olur.
Çok haklısın ya. Sen böyle olmaya devam et ya.
Bu dil efektini nasıl vereceğiz?
Yılanın ezince ne oluyor ya?
Ne?
Yılanın başını ezince ne oluyor?
Yılanın başını ezmiş oluyorsun Atacan.
Peki. Benim yılan birazcık daha kalkmış gibi oldu neyse.
Evet evet. Benim yılan birazcık neyse. Atacan benim yılan senin yılan gibi oldu la.
Nasıl yani?
Sürüngendir.
Yılan sokan şeyleri yine.
Evet. Her sokan şey yılan mıdır peki?
Çoğu yılandır yine.
Azı yılan değil o zaman.
Niye bu kadar büyük yaptım ben? Yok.
Hocam şöyle.
Tatlı bir yılan.
Benimki ne tatlılığı var ne şirinliği var. Oğlum benimki yılan bile olmadı bu arada, çok net.
Ben yeni gelen bloklardan yaptım böyle çok güzel bir deri skini verdim yılana.
Arkadaşlar bu arada normalde basit şeyler geliyordu. Biz bunu birkaç kere oynamıştık. Bu sefer yılan geldi abicim. Ben böyle bir şey geldi.
Yılan basit değil mi? Yılan ama bildiğin yılan çizeceksin.
Abicim yılan da yani belirtmemiş hangi yılanı çizeceğimizi.
Ne, Titan Boğa falan mı çizdirsin şey sana, oyun sana?
Bence belirtmesi lazım da yani. Gerçi belirtse de yapamazdım da neyse yün. Yün hocam. Yılanın kuyruğu sarı olur arkadaşlar. Hiç yılan sarı olmayan kuyruklu bir yılan gördün mü?
Evet.
O zaman o yılan <laughs> değildir.
<laughs> Ne o zaman ha? Benim yılan çok saçma sapan oldu böyle.
Atacağım. Benim yılanı görmeden lütfen yılanı da Nerede bu son kozlarımız arkadaşlar artık yani. Bunu yaptığımda genelde yüksek not alıyorum arkadaşlar.
Yüksek not alıyorsun bu arada bak, yüksek not.
Evet, bizzat matematik hocamı arıyorum. Bana yüksek not verir misiniz diyorum. Veriyorlar. Çok sorgulama atacağım.
Yine çok saçma, çok saçma güzel oldu. Çok saçma ama güzel.
Arkadaşlar tamamen bunu yarım saniyede yapıyorum.
Son 10 saniye çattım.
Şöyle hocam, yapacak bir şey yok. Çok garip bir boyutlu bir şey oldu bu. Tamam. Da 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 da. Evet. Şimdi puanlayacağız arkadaşlar.
Benim de şah kalkmış oldu. Çok kötü gözüküyor yani.
Bu ne lan?
Hocam. <laughs> Bu ne oğlum? Şimdi bir şey demek istemiyorum da MHC.
Me hocam yani bu ne yani? Benimkine nazaran güzel olmuş da. Bu ne yani, böyle yılan mı olur?
Bu kadar pis yaptın lan. Bir de video çekiyorsun.
Benimki baya kötü. Bu ne lan?
Değiştirdim, güzel yapmış bak, okey bak.
Aa, yılan dişine giremiyorum. Yılan dişine giremiyorum.
O iyi yapmış, okey.
Ben good verdim bu arada. Harika. Sevdim.
Ben de gold vereyim bari.
Bu ne hocam? Oo, bu kimin acaba ya? Bu ne?
Bayrağı Buz veriyorum. Sırf Türk bayrağı var.
Türk milleti. Aa bak güzel verdiler bak. Şu mehvereni seni bulacağım oğlum. Senin adın ne? Ramio. Ramio değil lan.
Ege sen yaptın değil mi? Elimde blok yok.
<laughs> Ben yaptım zaten de. Nerede lan? Bulamadım. Bu ne lan? Bu kurbağa olmuş.
Yapmış lan.
Ne?
Şey yapma. Baktım da hemen şey kapat. Çok tatlı yapmış.
Bu kurbağa oğlum, bu yılan mı? Hocam bu kurbağa yani.
Okey veriyorum.
Kurbağa olsaydı 100 verirdim. Bu kimin lan? Atacan.
<laughs> Bu benim değil.
Hocam ben herkese meh veriyorum ama benim puan işinden geçti arkadaşlar yani. Güzel olan yoktu. Ben kendimkine bile meh verirdim yani. Ama Türk bayrağı vardı. O ayrı bir şey. Ben yılana meh verirdim. Oo bak bu güzel olmuş. Bu kimin senin?
Yılana bak, yılana yılana.
Evet bu harbi güzel olmuş. Harbi güzel olmuş bu arada. Ben great veriyorum.
O mehvenin orospu çocuğu ne yapıyor? Bak meh veriyor. Senin ananı öyle bir sikerim ki.
Galiba bu arada harbi güzel yapmış. Bu oy, bu da idare eder. Buna da bir good hocam yani. Kuyruğu yok hocam bu yılanın. Yani kuyruğun neresi belli değil.
Bu yavru kanka daha yeni doğmuş.
<laughs> Yavru yılan benim 10.000 katım oğlum.
Sorgulamaya devam et.
Oy. Bu ne hocam?
Çok iyi yapmış lan bu arada. Deniz içinde yılan yapmış. O yüzden god verilir buna.
Red love hocam. Hem fikir güzel. O meh veren arkadaşı bana bir bulur musunuz?
Oğlum şu Ravi diye bir tane Ravi mi herkese meh veriyor. Adam kral kobra yapmış. O yüzden meh veriyor.
Snake yazmış bir de. Anlamayız diye Snake yazmış.
Hepsini.
Ben okeyledim ya. Şöyle hocam.
Ben de okey vereyim.
Bence 10 saniye 15 saniye yapsalar daha güzel olurmuş. 20 saniye veriyorlar bu saat. Oo. Ağzına girebilseydim puanım daha yüksek olurdu ama ağzına giremediğim için puanım okey.
Ben altına girmeyi niye istiyorsun Ege sen Ege?
Bunu bir daha sorgula. Bu fare mi? Aa, bu detay görseydim good yapar. Aa birinci oldum. Birinci oldum. Birinci oldum. Yatın lan aşağı. Yatın oğlum, en iyi yılan benimdi lan. Yatın lan aşağı. Atacan yat lan oğlum. Oğlum yılanın gücünü gördünüz lan. En büyük yılan benim yılanım oğlum. Yat lan aşağı yat.
Sırf Türk bayrağı var diye kazandım biliyorsun değil mi?
Söz. Söz arkadaşlar, dediğim gibi her zaman oyunumu oynarım. Çok da sevilir. Ben bir de Atacan'a ne verdiydim? Good mu verdiydim? Atacan bana ne verdin lan sen bana Atacan?
Ben de sana good yok, ben sana şey, en iyinin bir altını verdim.
Ya. Hocam bunlar İngilizce ne bilmiyoruz. Tek sorun o. Zebrayı biliyoruz. Zebra yapalım hocam. Zebra hocam. Benim eniştem zebraymış. Onun için zebra yapacağız.
Evet zebra. Zebra neydi olur? Siyah beyaz olur. Siz hiç mavi siyah zebra gördünüz mü?
Nasıl?
Siyah beyaz hocam.
Ben gördüm.
Senin neyse bir şey diyecektim de boşver. <clears throat> Hocam. Terakota. Hocam.
Bu arada beton daha güzel oluyor kanka terakotaya göre. Bence betondan yok.
Betonda da her renk yok ya.
Oğlum yani nasıl yok?
Arkadaşlar aklımdaki zebrayı yapabilsem beni kimse geçemez. Aklımdaki zebrayı da yapma şansım yok biliyorsunuz. Böyle bir dört diyeceksiniz.
Bana kırın da şunu artık. Beton koy. İyi bir konuş da bir şeyler yaşam belirtisi ver Ege.
Hocam şu anda kafam çok... Bir saniyeyle video bölümü arkadaşlar. Çok ufak, çok özür dilerim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Ahmet Yıldız YT YouTube kanalı yeni açıldı arkadaşlar. Şu anda videolarda da çok güzel videolar var cidden. Yani yeni açılmasına rağmen 4 tane video çekmiş ama emeğini alamıyor. Ahmet'i zaten bilenler bilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi abone olmuşum. Gözünüzün önünde de bildirimlerin tümünü açtım arkadaşlar. Shorts videolar falan da yayınlıyor. Çok güzel bir kanal arkadaşlar. Mutlaka Ahmet'e destek olun. Arama adını zaten görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ahmet Yıldız YT diye. Ahmet Yıldız YT diye arayın arkadaşlar. Mesela son videosu Brawl Stars karakteri hangi ülkeden geliyor?
Arkadaşlar, ben Ahmet kanalıma hoş geldin arkadaşlar.
Sesini biraz kısıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz, like'ımı attım. Zaten aboneyim. Siz de mutlaka bu özgür kanala abone olun. Şimdiki videoya kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Karışık.
Şunu da birazcık ele doğa bağlayacağım.
Şöyle hocam, şöyle çıkıyorsunuz arkadaşlar yani. Alt tarafı bir zebra nasıl olur demeyin. Siz hiç ömrünüzde zebra görmemiş insanlarsınız yani. Ben bizzat canlı canlı Amazon ormanlarında zebra sevmişliğim vardır.
Doğru mu peki bu Ege?
3, 4, 5, 6, 7. Sen Amazon ormanlarında zebra sevdiğime şaşırmıyorsun da bilginin doğru mu yanlış mı olduğuna mı şaşırıyorsun? 6, 7 hocam. 7 blok yukarı yapmışız bak Atacan yani. Hiç uyarmıyorsun.
Ben şu anda zebranın kuyruğunu yapacağım diye yanlışlıkla başka bir şeye benzettim de neyse.
Tövbe estağfurullah. Adam zebranın kuyu.
Kuyruk yapacağım diye bambaşka.
Bu arada ben yetiştiremeyeceğim. Biraz hızlı olmam lazım. Ben niye ağız dalaşı yapıyorum ki? 3 dakika kalmış. Ben daha zebranın bacağını bitiremedim.
Ben size şu anda ön bacaklarını yapıyorum.
Hocam 5 dakika bir zebra için sizce de çok az değil mi?
Ha, küçük ya. Bir bu arada sen biz yüksek devasa bir şeyler yapıyorsun şu anda.
Kanka bu arada net kaybettik yani, yetiştiremedik.
Bilmiyorum ben belki.
Hızlı olursam yetiştim. Belki kafasına süre yetebilir ama.
Ha, kafasına ben de zaten süre ekleyecek. Onun için tekrar kozlarımı <laughs> oynamam vakti geldi diyormuşum.
Öyle bir şey var. Az önce çocuk sırf Türk bayrağı yaptı diye kazandı ya.
<laughs>
Böyle bir adalet olabilir mi? Buradan oyun yetkilerine söylüyorum. Böyle bir adalet olabilir mi ya?
Sen şimdi Türk bayrağına laf mı ediyorsun lan? Bacak ters olmuş Allah.
Bana saygım sonsuz ama hak etmediğim şekilde kazandım.
Arkadaşlar çaktırmam, bacak ters olmuş. Sıkıntı yok.
<laughs> Bacağını tersi koydu. Hayvan şimdi ileri ileri geri geri mi yürüyecek ya?
Çok sorgulama Atacan yani. Çaktıran olursa cidden kanaldan engellerim. Oho bacak. Zebranın...
Zebranın en önemli siyah yerlerini yapıyorum.
Oğlum ben bu arada zebranın başını bile yetiştiremeyeceğim yani.
Ben vücudunu yaptım da şu anda siyah detayları ekliyorum zebra'ya.
Şöyle bir kalabilir mi hocam şöyle?
Niye zebra çıktı ki? Hiç tek tek zebra biliyordum anlamında.
Evet ben de öyleydim. Oğlum bu arada zebra yapılırdı.
At kafası gibi yapacağım onu.
Süreyi çok az verdiler.
Evet. Bak çok değil, bir 10, bir 2-3 dakika daha fazla olsaymış çok mükemmel olurmuş.
Evet katılıyorum. Şimdi hocam 2 saniyede baş nasıl yapılır hemen gösteriyorum.
Bu nasıl?
Elim ayağıma girdi.
Elini ayağını nasıl girdi ki? Elim ayağım birbirine dolaştı öyle. Elini ayağını nasıl giriyor?
Çok sorgulama Atacan. Şu anda yaptıklarımdan ben sorumlu değilim.
Ben şu anda kafayı daha yeni başladım şunu şöyle.
Ben de. Tövbe.
Yükselt, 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 kafa yap, kafa yap.
Hocam yani 5 dakikada yapılacak en iyi zebrayı <laughs> yaptım diyebilirim yani. Yapacak başka bir şey yok. Pembe pembe pembe.
Evet.
Benim zebranın kuyruğu yok. Öyle bir sıkıntı var. Benim zebra üzgün. Çünkü süre vermediğiniz için tamamlanmamış bir zebra bu. Zebranın yüzü bile yamuk oldu hocam. Ben böyle bir şey görmedim.
Hayır. Bitti, devam edeceğim.
Bitti hocam da yani olmadı ya. Cidden olmadı.
Ya ben her zaman köşe... Bu ne oğlum?
Bu ne oğlum? Ben de böyle yapardım.
Gel buraya.
Sadece devrenin kafatasını yapmış.
Oğlum çok iyi veren arkadaş. Sen ne yaşıyorsun? Oğlum bu arada herkes iyi verdi ha.
Güzel yapmış lan kafatası güzel gözüküyor de ben verdim.
Ben de mi? Bu ne lan? Bu da me.
Hocam anlayabiliyorum hocam.
Hocam yani.
Peki bu zebranın kafasından büyük.
Hocam bu zebranın kuyruğu buysa. Evet. Görüyorsun değil mi Atacan?
Peki.
Hocam bu ne? Bu da oy bak bu fena değil bak. Oy. Aa, hocam bu ama kutup ayısına benzemiş.
Oğlum bu hocam bu fareye benzemiş.
Ya fareye benzemiş şimdilik yani. Okeyliyorum yani. Abi yüzünü cidden benzeseydi yani grid falan olabilirdi. Yüzüne benzeseydi.
Yüzü fareye benziyor.
Evet. Oğlum bunlar nasıl yaptı bu kadar? Bunun da yüzü fareye benziyor ama bu ama güzel yapmış.
Yüzü bak.
Harbi iyi yapmış adam. Bu köpek ama da.
Oğlum kedi lan bu kuyruğa bak. Zebranın kuyruğu böyle durur mu?
O benimki daha iyi. Okeyliyorum ben. Oğlum yüzünü çok yanlış yapıyorlar ya. Köpek yüzü oğlum. Buna puan verilir mi?
Yüzü asimetrik olmuş. Meh verecek vermem gerekiyor.
Bu kimin lan? Bu Atacan senin mi?
Hocam.
Bu senin mi lan Atacan?
Hayır oğlum. Hocam, hocam bu nedir hocam?
Bu arada
Güzel seviyorum.
benimkinden iyi olmuş desem.
Ne yaptın sen, siyah beyaz bir gün mü koydun sadece?
<laughs> Oğlum ben var ya ilk başta da baya yavaş yap. Oy şu endama bir bak ya. Şu endam ne ya? <laughs> Atacan.
Verim var.
Lütfen yani bak burada şaheser çıkardık yani baksana. Oğlum senin adın ne?
Kafasına asimetrik yapmışsın. Ben ediyorum.
O adı ne? 2 saniyede yaptım oğlum ben onu. Bu kimin lan? Atacan bu senin değil.
Güzel o.
Çünkü elinde şeyi tutuyorsun.
Benim değil.
Şey veriyorum yani. Benimkinden iyi olmasına rağmen okeyliyorum hocam.
Ya bak şimdi ya çünkü Lemur'a benzemiş biraz. Ve kuyruğu yok galiba.
Evet. Bu senin ama Atacan artık.
Üf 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 üf.
<laughs> Bu senin mi? <laughs> Bu ne oğlum? Ben puanımı şurada veriyorum bak.
Yarı panda yarı kılıç oldu amına koyayım.
Ben puanımı şu sol köşe...
Yandan bakınca balığa benziyor.
Ben puanımı şu sol köşede verdim Atacan. Kesinlikle çok yani nasıl desem Right Love verdim yani Atacan. Puanımı o köşede verdim kesinlikle.
Kanka ben ne söylüyorum buna?
Oğlum bu Great Love lan. Ha, bu öyle böyle bir şey değil. Şarjım 5 kaldı kahrolsun.
Ya yalan fitre. Hocam. Hocam bu Zebra'dan daha çok köpeğe benzemiş ama.
Hocam bu bir şeye benzememiş de. Neyse bir kere birincilik getirdik zaten Atacan yani. Biz daha ne yapalım? Bunu da sen getir yani Atacan. O kadar güzel yapı yaptım. Birinciliği getirdim yani.
Lan sen şansa bağlı oldun.
Hayır, Türk milletine.
Hocam. Zebra olduğunu bana açıklıyor. Boktan doğmuş lan bildiğim.
Kanka birincisi o kadar uğraşmış ve bok gibi yapmış. İkincisi bu kadar kısa sürede bunu nasıl yapmış bu? Bu net emülatör ya.
Boştur kanka.
Emülatör hocam bu yani.
Oğlum ayakları niye insan ayağını?
Aa bitti. Kaçıncı oldum? Üçüncü oldum hocam. Hocam ilk üçte niye yokum ben?
Oğlum 7 meh almışsın. 7 meh.
Sıçtık. <clears throat>
7 puan almışım.
Evet arkadaşlar.
Birinci gerçekten bu mu oldu?
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Güzel yani, orada şarj çıkardım gördüğünüz gibi. Yani winimizi aldık. Bu mini game'in de devamını istiyorsanız arkadaşlar sizden bu videoya 7 like atın. 7 like atarsanız Just Build'in devamı gelecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.